Merhaba arkadaşlar, bu neyin kokusunu sizlerleyiz. Şu anda açıyorum prodüksiyon ekibimizin müthiş prodüksiyonu sayesinde. <laughs> Burada 5 tane bardak var. İçte ne olduğunu biz bilmiyoruz, görmedik çünkü bu vardı biz gelirken.
Aynen öyle.
Ve her bir bardaktan ikişer tane pipet çıkıyor. Böyle teker teker herkesin bir dakikası olacak. Bir dakika boyunca bunları koklama hakkı var. Daha sonra da şöyle
Bir düzeneğimiz var.
ne denir bunun için? Tahta. Bu tahtada şu 1, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde yazması gerekiyor.
Fikstürümüz var.
İsimlerini yazacağız.
Evet, ne olduğunu yazacaksın kokudan anlayarak. Önce siz ikiniz yarışın.
Tamam.
Sonra biz ikimiz yarışalım. Başka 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 bir setle tabii
Birinciler
Tabii.
ki. Daha sonra başka bir setle de her şey olabilir.
Her şey olabilir.
Final roundu olacak.
Ya her şey olabilir derken su yok yani. Kokusu olan bir şey yoktur
Kokusu olan şeyler.
Ha.
herhalde. Olmaması
Yani ne
Kokusu olan
gerekiyor.
bileyim atıyorum canlı bir şey falan.
şeyler var. Bilmiyoruz onu. İnşallah koymamışlardır.
sanırım
100 lira kazanacak. Her zamanki gibi diyoruz.
bir şey diyeceğim.
Sektör standartı. Evet, buyurun.
4 yıl önceki bana yapılan şakada söylediğim bir cümleye doğru geldim.
Neymiş?
Boş ver.
Neyi söyle söyle.
İzlesin arkadaşlar.
Hadi bakalım. O zaman kim başlamak istiyor ikinizden? İkinizden arasında.
Ben elimde var zaten. Ben başlayayım direkt.
Tamam, o zaman
Ha, koklamaya.
Başla bakalım.
bir koklamaya başlayacaksın.
Ha.
Aynen. Bir dakikan başlayacak.
Gel. Al sana kalem.
Bekle. Bekle.
He, ben Tamer yazdığında
Bekle.
Koklayıp yazıyor değil mi?
görmemem lazım.
Yok ya sonra da yazarım.
Abi istiyorsa sonunda da yazabilir. Sonunda ya da sen bakma abi, yazabilirsin aynı
Tamam.
Tamam abi.
anda.
Ha söylememem lazım.
Aa, burada sıkıştık.
He.
Evet, söylemeyeceksin ki.
Aa tabii.
Tamam.
Hadi ben gideyim.
Rakibin beyefendi bilmesin.
Hadi sen git.
Ben gideyim ya.
Konuşma, mikrofonu da kapat.
Ama
3, 2, 1. Başla abi. Koku alıyor musun? Çocuk.
benim burnum çok kötüdür bu arada.
Benimki de çok kötü bu arada. Seninki nasıl bu arada?
Aldım.
Fena değildir benimki ya.
Dönebilirsin tekrar bu arada geri yani. Bir şey yazdın. Tamam, devam.
Oo.
Bunu biliyorum ama bilemedim.
Kokluyor. Bilemedi. 18 saniye bitti abi. Daha çok vaktim var.
Bunu da biliyorum ama bilemedim. Dur.
Biliyor ama bilemedi. Şöyle bir dur, buraya geçeceğim de. Evet.
Sen bu arada söyleyebilirsin yani.
20...
Yazmaktan ziyade ne olduğunu tahminini paylaşabilirsin yani.
Yani düşündüğün şeyi söyleyebilirsin. Şu an zaten Fırat burada değil yani. 20 34 saniye oldu abi.
Bu kum kokar mı ya?
Kum kokabilir abi, kum.
Kum.
Evet, 40 saniye oldu Tamer. Hala vaktim var. Sen söyleme, yaz, boş ver ya.
Bu baharatlı.
Tamam, boş ver, sen söyle, yaz abi, yaz. Yaz. 47 saniye oldu.
Ama
Son 10 saniyen.
dur bir saniye.
Tamam. 52 saniye, 8 saniye kaldı. Son 5 saniye.
Aa, ne kokusu bu?
4, 3, 2, 1. Tamam, son yaz artık. Yazmak istiyorsan yazabilirsin hala.
Yok gelmiyor ki aklıma ya.
At tutar belki ya Tamer.
Tamam. Tamam.
Tutamaz.
Arkadaşlar Tamer'in yazdıklarını şu an göstermeyeceğiz. En sonunda Fırat'la beraber yazdıklarını karşılaştıracağız. Fırat alabiliriz o zaman.
Dur kapatalım öyle alalım.
Ne kokusu bu ya?
Tamam, doğru bir dakika. Haydi gel bakalım paşam.
Hoş geldin.
Evet.
Tamer'im.
Çok zor.
Buyursunlar. Al abi
Gözünü
Al.
eline.
korkutmak gibi olmasın ama çok zor.
Tahtamı da vereyim.
Birden başla, karışma.
Söyleyebilirsin zaten.
Ya da sen bilirsin.
Hazır mısın? 3, 2, 1, başla.
Fırat Bey'in burnu bakalım ne kadar iyi.
En kolay gibi.
5 saniye.
Fırat çok tecrübeliymiş gibi bu konuda ve sanki daha önce
Abi
Aynen he.
10 kere yapmış gibi bunu.
her gün kokluyor.
Gurme gibi sanki. Baksana bir hareketlere bak.
Pipetten.
Hepsini önce bir kokluyor. 15 saniye Fırat.
Saça bir bak.
Yazabilirsin bu arada.
Oo.
21 saniye oldu. Yazmaya devam ediyor Fırat Bey. Evet.
Oha. Çok ilginç. Çok değişik şeyler yazıyor.
Enteresan şeyler yazıyor.
Söyleyelim istersen.
Ta 36 saniye oldu. Devam et abi. 39, 40, 40, 45 oldu.
Bak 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 bak.
40, bak neler yazıyor Fırat. Bayağı bir şeyler yazıyor. 10 saniye kaldı.
Çok ilginç şeyler geliyor.
10 saniye kaldı. 9, 8, 7, 5
Değil ama.
ve tamam zaten bitirdim. Evet. Şimdi arkadaşlar Tamer'den başlayalım.
Hayır uzatıyor da ekiliyor.
Daha sonra Fırat'ın döneceğiz. Tamer sen bırak. Tamer demiş ki birincisi için nane demiş. Çıkartabiliyor muyuz buradan? Ya da çıkarmayalım.
Tabii.
Şöyle çıkartayım.
Çıkar ya, nane zaten.
Ha, şöyle. Evet, birincisi arkadaşlar naneydi.
Heh, o kolaydı zaten.
Hatta sen yenge arada karşılaştıralım.
O taze nane.
Taze.
Taze nane demiş.
<laughs>
Oo, tazeliğini de şey yapmış.
Fırat'ınki daha doğru. Taze. İkisi de puan kazandı. 1'de 1. Puanları 5'te 1 hatta öyle sayabiliriz.
İki ben de...
İkincisi için Tamer boş bırakmış.
Yok anlamadım.
Burada yanlış doğru götürmüyordu gerçi. Sallayabilirdi ama bir şey sallayamadın.
Yok.
Sen ne
Aa,
Jelibon.
yazdın?
Ben vanilya şekeri falan tarzı bir şey yazdım da.
Vanilya.
Bir şeker tadı ama. Ya o şekerin şeyi.
Orada ne yazıyor? Vanilyalı yosun diyor.
Vanilya şek yazıyordu.
Ha
Şeker.
şeker.
sen şekere de gittin ki şeker çıksaydı al bir şeker de yazdım demek için. Ha, peki.
Yok öyle bir şey demeyecektim.
Yine yaklaşmış.
Buradan puan kazanamadınız. Üçüncü için kiviymiş.
Ama
Bak seni ne yanılttı biliyor musun?
Bir
7 meyve tadı.
7 meyve var ya.
dakika, Tamer boş bıraktı. Bir dakika dur. Tamer boş bıraktı arkadaşlar üçüncüyü gördüğünüz gibi. Tamer hala 3'te 1.
Anlayamadım ben. Benim bunun...
Fırat kiviye muz demiş. Meyve kategorisi doğru
3'te 2.
Ama içinde bir tane meyve var ama muz tadı var.
sayamayacağız.
<laughs> Kokusu var.
Yapacak bir şey yok. Yani muz dedin abi kiviye olmaz.
Yapacak bir şey yok.
Abi çıkar.
Ben buna çok şaşırdım abi. Özellikle Fırat'ta.
Evet, Talaş'a Tamer kum demiş.
Yaklaştım ya.
Oha Fırat evet Talaş dedi buna. Tebrik ediyoruz.
Fırat bu senin galiba oldu. Bir de sonuncu var.
Fırat 2 puanda şu an. Buyurun.
Ben baharatlı et dedim ama et yazdım oraya.
Köfte.
Evet.
Köfte.
Et köfte yazdım yani, tavuk köfte.
Tamer direkt dur abi dur abi dur. Tamer direkt et yazmış arkadaşlar.
Bence sayılır.
Eti sayarım.
Baharatlı dedim bir de.
Et köfte, köfteyi daha çok sayarım. Sen 5'te 3 ile değil mi? 5'te 3 ile 5'te 3
5'te 2.
5'te 3 oldu evet.
ve 5'te 2 ile Fırat'ı final rounduna buradan çıkartıyoruz.
Tebrikler.
Tamer'i de uğurluyoruz.
Eyvallah.
Ama çok iyi yarıştı bence Fırat.
Çok iyi yarıştı.
Çok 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 iyi yarıştı.
Değil mi?
Nasıl bu konuda iyi mi burnun?
Bence de fena değilim. Abi kokulara hassasım. Bu aktörlükten gelme bir şey, bir rolü bulurken kokluyorum. Ya lokalım koku. <laughs> Burnu
Ama bak
<laughs> Ne diyor diyorum ben de ne alaka diyor.
<laughs> deyip diyorum.
yanlışlarda da şeker dedi, muz dedi. Onda da bence çok
Evet evet.
Yani
iyi.
Bence yaklaştı
hani
Bence iyiydi.
yani.
İyiydi.
uzağa gitmedim hiç.
Buzağı mı?
Uza.
Evet. O zaman devam edelim.
Evet arkadaşlar, başkanla ben başlayalım mı? Ben başlayayım mı? Bir dakika.
Bir başla.
Abi ben burnuma hiç güvenmiyorum. Her ne kadar büyük olsa bile, burnum.
Ama şöyle.
Al bakalım.
Tamam, ben şöyle gözlerimi kapatıp gideyim mi buradan?
Sen şuradan hiç bu tarafa bakmadan
Abi git.
Bakmıyorum abi.
şu yanlı.
Bakmıyorum.
Aynen.
Soldan şu yanlı.
Kapat mikrofonunu. Hazır mısın?
Gel.
Ben niye hazır oldum ki? Sen bak başla.
3, 2, 1.
Çıktı, başla.
Başla. Boyu yetmiyor kurban olduğumun. Burnuyla uzandı Allah'tan. Oh.
Rahatsız oldu.
Güzel.
Abi gözüme geldi bu. Ne biçim bir şey bu?
Çek.
Kanka yavaş çek. Yani sen de beynine fırlatma.
Doğru, toz da olabilir.
Abi çok tanıdık koku.
Ama
Çıldıracağım. Hepsi çok tanıdık.
işte aklına gelmesi önemli.
Melihciğim 30 saniyen kaldı. Bilgin olsun. Bilgin olsun.
Bak şimdi karşılaştırıyor, ona göre çıkaracak bir şeyler.
Kokular da olsun. Ha?
Karşılaştırıyor.
Abi en ufak fikrim yok ya.
Salla. Bildiğin sorudan başla.
Yani bak o çok ağır mesela muhtemelen bir koku.
Karışma sen bir sus da. Örnek veriyoruz.
Onun ben bilmiyorum ki ne olduğunu. Onun
Melihciğim 15 saniyen kaldı. 15. 10. 10. 9. 8.
çok da merak ettim ya.
7. 6. 5. 3. 2.
Son yaz.
1. Bitti.
Yazma hakkı olsun, koklamasın.
Tamam son şunu da yazayım. Aynen.
Hadi yaz. Hadi yazın bitsin.
Hayda. <laughs>
Bu mu? Bu mudur?
Ben biraz geniş yazdım şeyleri.
Evet.
Bir dakika, girme, bir dakika dur.
Sonuncu belli, birinci kim? Bir dakika. Gelme.
Dur ben kapatıyorum.
Abi ben kategorileri çok geniş yazdım. Göreceksiniz arkadaşlar. Siz de pek spesifik olamadım. Bu kadar oldu yani.
Çok merak ediyorum ya.
Başka.
Başka?
Evet. Abi gel.
Ver abi.
3. Başlıyorum.
Şu şeyini alsana.
Tamam. 3 2 1 başla.
Geç bakalım.
İki burnu birden sokmayaydın ona ki. Hani bizim de burun girecek.
Ben zaten finalde olmayacağım da artık.
Bu neymiş ya?
Ben finalde yokum abi zaten.
Hiç belli olmaz.
Hem bir de yanağa yapıştırdı
Siz düşünün.
Aa, bu ne ya?
yani içeride.
O acayip bir şey ya. O benim beynimden çıktı o, biliyor musun?
Ulan hiçbir şey anlamadım.
Hızlı hızlı hızlı.
Çok fena.
Detterit. Hemen aklına geleni yaz.
Aa.
Evet, 28 saniye.
Eğer hoşsa güzelmiş.
Ben o kadar salladım ki hepsini.
Valla ben sallayacak bir şey de gelmiyor.
Anlatamam yani. Ben de aynen. Bir yer sonra
Tamam.
He. <laughs>
Şey yapayım, ağzı ağzı.
Bunu buldum.
Vay. Mı?
43 saniye. Abi son 5 saniye.
Çok zor.
Hepsi zor abi.
Aga bu ne ya? Hiç bilemedim.
Yani ben
Aga dedim ona beautiful.
Şunda bir şey var ama. Ne bu ya? Pek
Evet, son bir saniye. Abi bitti ama bir şey yazmak istiyorsan yaz.
Yazmak istiyorsan yaz.
Yazmıyor. Koklamadan yazabilirsin istediğin.
Boş bırakma ya.
Salla.
Yaz bir şey abi hadi.
Portakalı soydum yap. Gerçi o ışıklılarda oluyor. Bunlar yazması gerekiyor.
Evet.
Tamam.
Yazılı sınav bu.
Şimdi arkadaşlar bir numarada abi bu, ben bunu görünce de anlamıyorum.
Neymiş o ya?
Sakız mı bu? Bu sakız.
Sakız.
Neyli sakız abi?
Bilmiyorum.
Bakayım kokusuna. Şey gibi işte ya.
Damla sakızı.
Sakız.
Tipi tipi falan gibi yani.
Ben boş bırakmışım. Sen iki tane boş.
Ben de boş bıraktım abi bunu. Alamadım ya.
5'te 0. Ver abi. Sakızı kimse bilemedi.
Bu şey soru ama. Bu zor soru.
İkinciye abi ben bu ne?
Bu neymiş abi? Allah. Bu ne bu ya?
Çay. Bence çay.
Bakıyoruz abi.
İsot mu o?
Isot abicim bu.
İsot mu?
Abi.
Tamam.
Isot. Hayır abicim, sumak bu. Sumak.
Neyse ben buna baharat yazamamışım. Baharat yazmak istememiştim.
Ama bence
Sayılır mı baharat?
Bahacı gibi bir şey yazmışım.
baharat aslında yakın. Serdar sen ne demişsin? Bekmez demiş.
<laughs> Pekmez ya.
Pekmez.
Abi pekmez gibi kokuyor.
Serdar'ın bekmezi attı.
Vallahi şunu kokla herkes pekmez der.
Bir şey söyleyeceğim. Baharat okey mi yoksa?
Hayır, berabere kalırsanız 0-1.
Bence
Anladım. Normalde
anladın mı?
Yarım mı?
sıfır, baharat şey öne geçirir diyorsun.
Hayır, ben aynen.
Öyle. Aynen öyle.
Tamam, okey, kabul ediyorum ben de. Baharat çok genişti.
Tamam 3.
Doğru. Üçüncüsü salatalıkmış.
Aa bildim.
Ben yumurta yazdım. <laughs> Ya çünkü hiçbir şey gelmedi aklıma. Sen ne yazdın?
Bakıyoruz.
Ben salatalık yazdım.
Abi güzel, senin bir puanın var.
Koklamaya evet.
Bu ne abi?
Ona ne dedim ben?
Dördüncü de
Ihlamur abi.
Aa.
ben hiçbir şey yazmadım.
Ben attım.
Yok. Sen ne?
<laughs> Kola dedim.
Kola.
<laughs>
Mükemmel, gerçekten çok iyi. 5 çıkartabilir misin abi?
Beşi mi?
Evet.
Ne varmış?
5 sanki kolaydı ya.
Geliyor. Çilek.
5 çilek. Ben belki şekerli bir şeydir diye abur cubur yazdım.
5 çilek.
<laughs> Hani neresinden yakalarsam dedim. Belki bir yerinden Ben çok geniştim.
Sen hep geniş takılmışsın. Baharat, abur cubur.
<laughs> Öyle takıldım.
Serdar birinci.
Çalışmadı.
Ben
Evet. Serdar kaç puanla salatalık
2.
Finale çıkıyor.
ve çileği bildin. Güzel. Ben hiçbir şey bilemedim neredeyse. Çok kötüyüm. Bu kadar büyük burunun bir şey yaramaması bence benim için üzücü yani ama yapacak bir şey yok.
Ya benim okka burun.
Evet, o zaman finalde Serdar ve Fırat yarışıyor.
Aynen ikimiziz başkanla.
Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, yarışmamızın finalinde iki tane canavar burun.
Vallahi ya.
Hazır mısınız?
Başkan da çok iyi bu konuda.
Evet. İyi. Başlayalım mı?
Kim?
Kim başlasın?
Burun farkıyla
Ben başlayayım ya istiyorsan.
Gel başla
Gel,
Fark
abi.
gel.
etmez. Tamam.
O zaman sen git.
Ha?
Git.
E ben gideyim o zaman.
bir bekle.
Git hadi. Niye gel?
Başka. O da mikrofonu da kapatırsak.
Ben niye geldim? Tabii ki.
Süper.
Hazır mısın abi?
Ben hazırım abi.
3, 2, 1, başla.
Dikkatli kokla başkan.
Defalarca kokluyor aynı yere durmadan ve bir şeyler yazıyor.
100 TL var işin ucunda.
Buyurun.
O ne?
Kendisi yazıyor. Yazdığını bize anlatacak sonrasında çünkü yazısı <laughs> okunmuyor.
Bunlar çok iyi. Eczacı gibi yazdı. Gerçi doktor. Doktor eczacı arası.
İkinciyi kokluyor.
Bir şey çağrıştırdı ama.
Bulamadı. 28, 28,
Bak. 3 numara çok ağır.
Aa, bu tamam. Bunu bildi.
28, 34 abi.
Biraz hızlı ol. Başka.
30,
Aa, Allah.
Aldım.
38, 40. Zaman doluyor abi.
Bu kokan bir şey mi ya? Hiç koku gelmedi.
43. Son 15 saniyen. Abi son 10 saniye giriyoruz.
Final başkan.
Son 10 saniye abi. Son 10, abi son 5 saniye.
Kokla sonra yaz.
Aa!
Dert değil, dert değil.
2.
Abi son 2 saniye bir şey yazacaksan yaz.
Son bir kere daha kokla.
Sallayacaksan salla bir şey.
Bu kokmuyor ki.
Tamam bitti bitti. Koklamak yok abi, bitti.
Tamam bitti.
Yaz istiyorsan.
Bulduysan yaz.
Yok bulamadım zaten, kokmuyor
Tamam.
Yaz, rastgele bir şey yaz ya.
yani.
Ya bitti bitti, adam yazmak istemiyor. Okey. İnşallah yazını okuyacağız.
Ya ben
Final ya.
Evet.
yardımcı olurum okusun.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Her şey olabilir orada bak.
Tamam. Fırat görmesin.
Fırat Bey.
Fırat görmesin.
Zaten görse de anlamaz.
Fırat Bey. Evet Fırat.
Evet. İndi tabela.
Where is the tabela?
Hazır mısın? Tamam. Başlıyorum abi hemen. 3, 2, 1 başladı. Fırat da durur mu? Yapıştırmış cevabı.
Benim hayatım çünkü.
Bu benim hayatım dedi oğlum.
Bak bak.
İlkine bu benim hayatım dedi.
Oha.
Oo.
15 saniyede Fırat hemen yapıştırıyor.
Oo.
Yalnız Fırat çok çok doğruymuş gibi yazdı.
Üçüncüyü boş geçti.
Biliyormuş gibi yazdı.
Bunun ilk ikisine emin bence.
Yani %100 emin gibi yazdı.
İlk ikisine emin bence.
Of evet ya.
30. saniye.
İlginç.
Son abi bir 30 saniye daha var.
Bu. Ayıp lan.
İyi kokla.
Abi son 20 saniyen.
3 ile 4'ü kokla.
Son 15 saniyen abi.
Hava mı koydunuz lan buna? Hala talaşın kokusu geliyor.
Son 10 saniye abi.
3'e bak bence.
Fırat bitiyor. Son 5, son 4.
Tamam. Bu tamam.
Abi bitiyor. Son bir şey yazacaksan yaz.
4'e de doldur.
Bitti çünkü. Yani bir daha koklayamazsın.
Doldur.
Bitti.
Yok, dördü yazdım zaten.
Tamam. Evet. Arkadaşlar şimdi finalde bakalım neler olacak.
Of, midem bulandı.
Oha, çok ilginç cevaplar var.
Abi bebek bezi mi yaptınız ya?
Ben aşırı aşırı merak ettim ya.
Abi ilkine Fırat, ben bunu göstereyim.
Oo.
Sucuk demiş. Sucuk çıktı. Siz ne yazmıştınız?
Islak hamburger.
Islak hamburger yazdım ben ya.
Islak hamburger yazmış Serdar.
Ama abi ıslak hamburger gibi kokuyordu ya aynı.
Sucuğa...
Sucuklu ıslak hamburger.
Ama benim hayatım sucuk biliyorsunuz abi.
Senin hayatın sucuk. Evet. Bir puanı var abi. Sen say bir puan. İkincisi Ne ben de bilmiyorum.
Kimyon abi bu.
Kimyon mu bu?
Kimyon bu. Ve ben de kimyon yazdım.
Kimyon mu?
Evet. İkincisi de kimyon.
Kimyonu da çok severim.
Fırat.
Kimyon.
Bahama adaları yazmış.
Baharat yazmış çakal.
Baharat yazdım ama ben ama anladım ama adını getiremedim.
Tabii burada saymayız. Evet.
Beraber olursa 0-1.
Beraber olmaz çünkü herif kimyon yazmış adam yani.
Beraber olsun sayılmaz sayılmaz. Adam tam bilmiş yani.
Kimyon yazdım yani.
Kimyon yazmış adama baharat
Hani Tamer'cim.
Adam tam bilmiş.
olmaz.
Tamer'cim gerekiyor.
Ya olmaz zaten de.
Üçüncüye yumurtaydı.
Ay.
Serdar'da bir şey yok.
Var ya, ben üçü
Fırat'ta.
Ha pardon.
yazdım üçü.
Pardon, üçü ben de aslında bu yanlış yere yazmıyorum. Yani yumurta da. Ben bunu kokladım ya, bunda hiçbir şey yok.
Ama kaydırmışsın.
<laughs> Kaydırma yazdı.
Ama hocam
Ama şimdi LGS sınavında kaydırdı.
<laughs>
LYS, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Bak
Evet.
En son bunu kokladım ya.
şimdi.
Evet.
Bundaki devamlılığından dolayı. Bunda hiç koku yoktu çünkü. Bunun evet.
Adamın kanıtı var ama. Videoda izlediniz arkadaşlar. Kaydırdım dese normalde kimse inanmaz. <laughs>
Ya
Kaydır.
İlk defa kaydıran birini görüyorsunuz.
Evet.
evet, ya kaydırmışsın gerçekten belli ki ama burada Serdar bir puan almış.
Kaydırmışsın.
<laughs> Yumurta.
İlk puanı senin değil mi abi?
Evet.
Ama sana yok.
Ben de bir puan aldım sanki.
Abi sen şimdi burada 2 puanın vardı. Bunu kaydırmışsın ama sayıyor muyuz? 3 puan diyelim hadi.
Bence sonuncusuna göre karar verelim.
Peki abi tamam.
Zaten kazanacak galiba da belli olmaz.
Peki tamam okey. Dördüncüye geçelim.
Abi dördüncü ne harbiden ya?
Neydi abi dördüncü?
Dördüncü
Oo.
ne bu?
Gül döktüm yollarına.
Gül mü? Evet, Fırat kaydırdığı için <laughs> güle yumurta yazmış.
Cevap yok.
Cevap yok mu Serdar Başkan'a?
Ben veremedim bir şey.
Çünkü ortak çıkacak, buna kalmayacak cevap sonuç.
Peki 5'e gel abi. Aç abi 5'i.
Neydi abi? Beşteki neydi ya?
5'e ikisi de çikolata yazmış.
Böyle çok tatlı tatlı bir şey kokuyordu ya.
İşte o çok ilginç. İkisi de çikolata yazmış ya.
Hayır Serdar o çilek mi yazdın abi, ne bu?
Çikolata.
Çiko ya.
Oradan her şey çıkar.
Çikolata. Evet.
<laughs> Şu yazıya bak.
Abi okey, senin kaydırdığını sayarsak Fırat 4 puanda. Sen de 2 puandasın. Saymasaydık bile 3 puan olurdu, yine geçerdin.
Aynen yine kazanacaktı.
O yüzden Fırat'a bu mükemmel burnundan dolayı
Abi. Ama yani şu yumurta aklımı aldı ya.
şirketimizden bir 100 TL şöyle şey yapalım, bundan sonra şey mi yapsak?
Asalım.
Şey tabii.
Açsak mı acaba ya?
Şöyle işte.
Gerçekten güzel. Neye borçlusun bunu abi?
Eyvallah kardeş. Bu formatın devamı gelsin.
Neye borçlusun bunu abi?
He?
Neye borçlusun?
Burnum iyi.
Bu burnun.
İyi mi? Yemek mi yapıyorsun? Onunla mı alakalı bir şey?
Hayır abi, yemekle ne alakası var?
Koku hafızası iyi.
Çalışıyor musun?
Doğuştan koku hafızam çok iyi abi.
Gerçekten tebrik ediyoruz.
Çünkü bana kokular insanları, bir şeyleri çağrıştırır. Şaka değil yani harbiden. Koku benim için önemli yani.
Vay be. Ben ne çağrıştırıyorum mesela bir koku olsam?
Sen var hele.
Bir koku.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videodan sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.